Herkese günaydın değerli dostlar. Sabahın erken saatlerinden başlayıp bütün gün videosu çekeceğiz. Gerçekten bir hafta yakındır video çekmiyorum. Ee, çekemiyorum değerli dostlar. Çok yoğunum ve bir de şu var. Ee, sel felaketleri, yangınlar, şu bu. İnanın içindeki böyle her şeyi öldürmüş durumda. Ee, gerçekten üzücü bir durum. Bunu da yansıtmak dedim sizlere. Üzücü bir durum. Sabah kalktık. Ahıra doğru gideceğiz. Hayvanlara bıraktığın işte bugün mala gidiyor. Ee, sizlere şöyle gösterelim. Günaydın hala. Şöyle gösterelim sizlere. Başlayalım buradan.
Günaydın, Baki Bey, günaydın.
Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
İyiyim, sağ olasın. Kalktım, çay koydum, kahvaltı hazırlıyorum.
Ha.
Yoş yatıyor.
Tiyoş yatıyor mu?
Evet.
<laughs> Yorulduk ya Allah ya. Köy işleri hiç bitmiyor ha.
Evet, uğraşıyoruz, ne yapalım?
Ee, ben de şimdi ahırı temizle o şeyleri yapacağız. Yemlikleri Ercan abi gelecek, kıracağız.
Ee, güzel olur ya.
Ee,
İyi samanını da aldın, güle güle kullan.
zaman daha daha saman saat daha daha çok şey anlayacak.
Daha alınacak he. <laughs>
Ha, keşke samanla bilseydi her şey ya.
Olsun, canın sağ olsun.
Ha bu yağmurlar Nisan'da yağsaydı hiç o kadar.
Başarırsın, güçlü bir adamsın.
Sağ olasın hala, teşekkür ederim.
Hadi güle güle.
Uğraştırıyoruz ya hadi. Evet, değerli hayvanlar şöyle aşağıda. Bütün gün videosu yapacağız bugün. Şöyle. Yani işte önüne gidiyor. Ben köy köyde çok işim var değerli dostlar. İşte tamirat bakım. Şu da değerli dostlar, köy suyunda sıkıntı az olduğu için çeşme suyunu bağlamış. Aslında bu bu kadar çok değil. Ama dereden takviye yaptık. Yapacak bir şey yok değerli dostlar. Kuraklık. Dereden bu çeşme suyuna takviye yaptık. Buradan da depo pompayla şöyle yukarıdaki depoya basıyoruz. Oradan dağılıyor yani, yapacak bir şey yok. Amaç. Amaç günaydın. Gel bakayım buraya. Günaydın Kobli abi. Ada Kobli abimiz de komutan arıların başında değerli dostlar. Ne yapıyorsun? Topiş gitti mi? Ha? Ha. Yine kaldın mı baş başa? Aslan parçası. <laughs> Evet değerli dostlar, şöyle başlayalım. Bugün benim çok işim var ama çok. Evet değerli dostlar. Normalde burada bırakıyorduk. Bakın bırakamıyorum. İki tarafa koyuyoruz. Bayağı bir çamur var. Şöyle gidelim danaların yanına. Evet dostlar. Bugün bütün gün videosu yapacağım. Kesit kesit sizlere sunacağım. Şöyle. Pablo. Pablo adamım. Adamım ne haber? <laughs> Evet dostlar. Aa, şurayı bir kapatayım.
Şey yapacağım değerli dostlar, şöyle bunlar kalıp çakacağız. Yanaklar kırılmış hep bakın. Şöyle şuralar hep kırık. Şuraları kalıp çakacağız. Şuralar iyi de orada mecburen yapacağız. Burada yine bir sıkıntı, böyle kırık buralar yamalayacağız. Şunların altını bir temizleyeyim. Lan otunu bir vereyim değerli dostlar. Abi. Ne haber? Ne haber oğlum? Ne haber oğlum? Aha. Ne haber? Kartopu. Kimsesiz, öksüz. Gel buraya bakayım. Evet, buraların altına alacağız. Saman koyacağım bunlara da dostlar. Sularını falan. İşte böyle güne bu şekilde başlıyoruz değerli dostlar. <laughs> Normalde bunlara alıştırmıştım da işte kaç gündür yağmurdan dolayı bıraktım. Ay, şimdi şey yapacağım işte. Gidip şu altlarını bir alayım. Sonra samanlarını getireceğim değerli dostlar. Ondan da burayı temizleyeyim. Burayı çünkü şöyle tamirat yapacağız. Kalıp getireceğiz. Öyle sizlere bütün gün kesiti yapacağım bugün değerli dostlar. Değerli dostlar. Böyle ben danalara burada tozlanmış saman var, götüreceğim. Şöyle dolduruyorum. Umut yaklaş. Bu karışık yani vitamin oranı yüksek. Bundan sonra bir de buzağı yemi veriyorum. Bunu karıştıracağım. Götüreceğim aşağıda. Vereceğim birazdan. Aşağıda verirken de sizlere göstereceğim değerli dostlar.
Kayıt.
Evet değerli dostlar, gel. Gel şöyle. Danalar. Şöyle evet, samanlarını verin değerli dostlar burada. Başladık, samanları ve samanı verin. Evet. Saman dedim, kuru saman değil. Yeşil otların patozlanması işte. Çiçek, karışık et, çiçekler var, yörünge var. Ama şöyle halkaları da çıkartacağım değerli dostlar. <laughs> Kaçma. Evet değerli dostlar, şöyle halkalar yaptım. Hayvanlar için böyle takılacak. Bağlamak amacıyla bunlar eskimişler hepsi. Kırmışlar. Hadi bak içeri, hadi bakayım. Hadi. Hadi bakayım. Hadi. Hadi karton, hadi kızım. Hadi, hadi. Geç, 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 geç. Şurayı temizledik. Gel, dur bak.
Oğlum bir dur. Şöyle. Hadi bakayım gir içeriye. Gir oğlum. Şöyle. Değerli dostlar sularını da veriyoruz. Bu arada birazdan da bir tas yem atacağım. Ondan sonra buraları süpüreceğim. Sizlere aslında çok şey var değerli dostlar da hep kısa kısa çekmek zorundayız. Çünkü o kadar çok şey var ki çekilecek aslında. Köyde bütün gün uğraşıyoruz işte. Ama sizlere böyle kısa kısa kesitler sunuyor, devam edeceğiz. Çalışmaya başladık. Ercan abi kolay gelsin.
Sağ ol, git hele, sağ olasın.
Allah sağlam versin. Allah sağlam versin.
<laughs> Tito, ne haber, nasıl?
Bir tane, bir tane de bu çıktı. Başka bir şey yok.
Bu bir tane de bu çıktı.
Evet değerli dostlar, Onur da burada.
Oğlum şimdi Ercan'da kurtarı var, bir de sen çıktı.
Aha.
He.
Böyle hep beraber şey yapıyoruz değerli dostlar.
Gel usta dur. Gel usta dur.
Bu ne geldi?
Şöyle kalıp yapıyoruz, yemlikleri tamir ediyoruz.
Gel bana dur. Bir hoşum.
Bakayım hele.
Bugün Onur da canı sıkılıyormuş, geldi yardım ediyor.
İndi mi?
Etme diyorum, rahatsızsın sen ama dinlemiyor değerli dostlar.
Ha.
Ya kardeşim adam hasta ya.
Dinlemiyor. Şöyle uğraşıyor da bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Evet.
Bunlar kırdık değerli dostlar şöyle.
Ercan'da kurtarma.
Bunlar da kıracağız, yükselteceğiz, genişleteceğiz. Sıkıntı hayvan.
Otur.
Buraya da aynen o şekilde beton.
Bize bize hepsi fazla.
Şu anda öyle kısa. Değil mi Mamuş?
Vallahi
Eh.
sizden çok bizden çok.
Evet bizde daha çok lan.
Vallahi.
Vallahi.
Ne, ne deli mi?
Sen niye yarım yapmadın onu? Neyse daha konuşma.
E ya o kavuşma dedi ki doktor.
Deli mi?
Ercan abi. Tito sana ne dedi? Deli kimde çok?
He?
Bizde mi sizde mi?
Deli bizde daha çok.
<laughs>
Sizinki hepsi deli de. Sizde aramaya gerek yok.
Bizimki tamam da.
Sizinki tamam, bizimkisi ne vermiş?
Şey Tito, o öbür demirleri çıkartalım mı içeriden?
Karışma, hiçbir şey deme, bir şey deme oğlum.
Karışma. Bir şey deme. Sen aklı başa topla yine bir şey deme.
<laughs>
O bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Buldun da.
Sen, o, o bir şey olmaz, o direkti kestim.
Demirler orada kalacak.
Direkti ben orada kestim.
Remzi Usta.
Ha canım benim.
Nasıl halimiz nasıl, durumumuz nasıl, kilimimiz nasıl?
Vallahi sen yok ya çok rahat dedim ben.
Çok rahattı.
<laughs> Ay kötüleşti.
Ben geldim iş kötüleşti. Dur.
Yan koy ya. Yan koy çünkü.
Aslında şey az dur.
Dur dur hacı dur hacı.
Az dur, az dur, az dur. Az dur, az dur.
Mübarek biraz sakin ol.
<laughs>
Çok ayıp ediyorsun.
E bak mübarek diyorum diyorum.
Mübarek gün, cuma günü.
Ha.
Neyse vur bakayım hadi. Vur vur. Niyet ettim vur.
Ha.
Ha, niyet ettim zaten bak.
Niyet ettiysen çak.
Sen şey mi diyorsun? Tito o boruyu buradan mı camdan geçireceğiz ha?
Camda camda şurada havada şuraya gelip diyor, oraya direkt oraya.
Ha.
Oraya da bağlıyor.
Ercan abi çekmez diyor.
Hey.
Ercan, Ercan ne oldu?
Şeker de biraz büyük, çekmez ne de o küçük ha.
Ya böyle böyle bak. Sen geldin.
Ya bacadaki değil mi?
He.
Ha o bacada uzun olan.
He. He.
Ona bu iki yüzlük ya.
Tamam onu koyar zaten biz.
Daha büyükleri var.
Yok yok
Sen büyük.
Çekmez olur mu?
çekersen tamam, daha büyüğüne gerek yok. <laughs>
Tamam bak.
Tamam. Daha büyüğe gerek yok.
Ha, çekersen tamam.
Şimdi
Hadi.
şurada getirir. Orada şey, ve ben onun şeyi bunun şeyine kesek. Gidin ben o tarafa gideyim. Böyle başına delip takarım.
Ha sen atmış ya. Sen de gel onu çak yavaş yavaş.
Onu çakamam. Ercan çakar.
<laughs>
Çünkü havada
Şimdi benim onu lazım.
Evet değerli dostlar, böyle bütün gün ne yapıyoruz sizlere gösteriyoruz değerli dostlar.
Bunun buraya da bir parça getir.
Ha, şimdi bu kalıpları çakacağız.
Buradan da bağlayak.
Yok abi benim.
Damlar da içeride. Şöyle sonra bu ağızları kır-, kıracağız şuraları.
E şu.
Ondan sonra tekrar yeniden genişletme yapıyoruz.
vallahi aslan bu adam var ya.
Evet.
Bu aslan.
Şöyle.
O burayı da sonra yaptı da dedi sonra yapacağım. Bak şu diğerin dibine.
Nereye nereye? Ha tamam orayı abi, şu önemli olan havluları bir halletsin.
Bu bitsin, ha bu bitsin bir içeri. Bak ben sana ne dedim?
Şu bu arka su arka gelmiş mi?
Bak su. Bak su geliyor. Tabii versene. Ya sana bir şey söyleyeyim. Bak ayıp ettim. Onun için diyorum.
Gelmiş he.
Şimdi yemin burayı da temizle.
Nemlenmiş.
Tuldu çime şey diyor.
He he orayı yani atacaklar ya beton, buradasın zaten.
Hadi. Ha direkt var da direkt yapamam. Bir direkt buraya bir de Ercan o direkt değiştirecek. Ya şey sana bir şey söyleyeyim.
Ha. Ha.
O şey kağıdı getirin. Ona ne kağıdı yazıyor?
Ona gel bakayım.
Yaz ver bana.
Ne kağıdı?
Çok böyle lazım.
Zifli kağıdı.
Ha. Tamam.
O, onun ismi neydi?
Ercan abi.
Efendim canım.
O serdiğimiz kağıdın adı neydi?
E.
Mervan.
Mervan, Mervan he.
Mervan yazacak işte.
Ha ha. Ben şöyle.
Bir kağıdı yazacak.
Ne?
Bu Rafa'da mı olmuştu bu?
Ha. Ha, refer nal burada var ha.
Hayır. Dayıcım hele bir git. Gel hele.
Evet değerli dostlar. Evet değerli dostlar, şöyle kısa kesitlere devam ediyoruz.
Hele bir.
Hoş. Orada orada çekiyorum, sus.
Ya bundan değil.
Bak bak böyle parçalardan.
Ha. Değerli dostlar geldik şöyle buradan tahta alacağız dayama. Burada tiyatro. Tiyatro ne yapıyorsun?
Günaydın.
Günaydın diyelim sana.
İyi.
Böyle
Ee, ne yapalım? Biz de ya bu evi yaptık, inşaatı yaptık.
uğraşıyorsun. Şimdi ne yapıyorsun?
Ee, şimdi araba yeri yapacağız.
Oraya yine bir şey.
Bir de bir garaj yapacağız.
He.
Yerini düzelttik. Harç yapıp buraya bir perde beton atacağız. Bir şey yapacağız.
Ama ev son sistem oldu.
Ee, ev son sistem oldu.
Tiyatro, kalorifer fa- falan petek.
Bu ev iki ay, iki, iki buçuk ay içerisinde e, tabii bitti.
Hı. He.
Yapan ustanın da eline sağlık. Çok güzel süper ev yaptı. Ee, emeğe geçen ev sahibinin de eline sağlık.
He.
Geldi buraya yatırım yaptı.
<coughs> Köy kalabalıklaşıyor değil mi?
Köyümüz için, köyümüz için güzel bir sembol oldu. Güzel bir bina oldu. Bunun
Tiyatro kaça mal oldu bu?
bunun masrafı şu anda iki, iki geçti. Yani evet.
Şimdi sen söylersen ne niye kimse?
Evet, e, tabii daha da olacak ama ufak tefek.
Şimdi sen söylersen de kimse gelip ev yapmaz.
Ya elbette canım bir şey yapar.
He?
Fazla derine inmeyeceğiz. Bu ev böyle bu hale gelmez iki, iki buçuk ayda.
<laughs>
Artık ev sahibinden haber almak lazım.
Güzel. Aha.
O da tam daha yükün altında çıkmadığı için o da bilmiyor.
<laughs> Bu da bilmiyorum.
Ne kadar da mal olacağını o da bilmiyor ama süper ev oldu.
beş yüz, beş yüz.
<laughs>
Ha buradan evin cephesini görebilirsin.
He. Tamam, onu daha sonra köy evi çekeceğiz maliyetini de tiyatro.
Evet. Şimdi
Ama sen şimdi insanları çok korkuttun ki üç yüz, dört yüz, beş yüze kadar, daha ev sahibi beş yüz diye.
yani bu son, yani buranın değil İstanbul'da da olsa böyle son olan bir model.
Ha şey, kalorifer odası o da.
Ha kalorifer olarak da köyde kim kalorifer döşemiş ama geleceğe düşünerek adam düşünmüş, yaptı gerçekten.
Ha. Şeyde kazan da koyacak değil mi?
Kazan da var, koyacak tabii.
Ha.
Şimdi kazan şöyle bir şey. Şimdi kazanlı sobalar var.
Ha o onlardan.
Arkasında su deposu var.
Ha ha.
Ee, sekiz, sekiz buçuk milyar ama şimdi çıktı tabii on altı yıl oldu. Bu geçen sene öyleymiş.
He.
Ee, bunu koyarsa her tarafı ısıtır. Kışın. Kalorifer çalışmış olur.
Bir şey söyleyeyim sana. O pompa elektrikle mi çalışıyor?
O pompa yok. Odunla çalışıyor.
Yok, ne pompalıyor peki? Sistem elektrik pompalamıyor mu motor?
Yok, bunu şöyle bir şey var. Şimdi su zaten su tazikli geliyor ya.
Basınç.
Su sobanın arkasındaki depoya doluyor.
He.
Bu sobayı yaktıkça devir daim yapıyor.
Basınç yapıyor, ısıtma.
O su tesisatta devir daim yapıyor.
Yapıyor. Ha, şey gerek gerekmiyor o zaman. Pompaya gerekmiyor. Yani elektrikli bir şey yok.
Yok, gerekmiyor. Tazikli suyla çalışıyor.
Tamam. Evet değerli dostlar, şöyle bunu ben iki, iki kıyaslama yapacağım, ev kıyaslaması. Bir benim yaptım. Bir de bunu yaptım. Hangisini seçerseniz diye bir video çekeceğim sizlere değerli dostlar. Köyde hangi evi seçersiniz? Bu maliyette köy yatırım yapılır mı?
İsteyen işte bu şekilde yapıyor, yatırıyor, bu şekilde yapıyor. Ee, İsteyen de benim gibi köye dönüşler.
Geleceği düşünerek artık köye dönüş oldu biliyorsun.
Evet, biz de bizim de hep istediğimiz buydu değil, değil mi tiyatro?
Ama genç hiç köyden ayrılmadı.
Ha.
Muhtarın oğlu Umut
Şimdi şey, Umut'un hayatını yapacağım. Köyün tek çocuğu. Evet, evet.
köy gerçekten tek çocuğu.
Umut köyün tek çocuğu aslında. Diğer çocuklar hep yazın gelip gidiyorlar.
Köyde doğdu, köyde büyüdü. Hiç ayrılmadı köyde. Şimdi bunun için de güzel bir örnek oldu.
Ha.
Yani geleceğine yapar kendine.
Ha. Kalabalıklaştı.
Evet.
Üç, değerli dostlar, köyümüz üç hane, dört hane kalmıştı. Şimdi oldu otuz hane. Değil mi tiyatro?
Evet.
Tamam.
Araçlar burada çalışmaya başladı.
Ay, ya. Evet değerli.
Hadi sana hayırlı işler diyelim.
Ha. Sağ olasın. Görüşmek üzere.
Ee, çalışmak üzere sen de çalışırsın. Ben de kolay gelsin sana da.
Ha, ben de çalışıyorum. Böyle kısa kısa bir çekiyorum böyle.
Evet.
Ama çalışmaya devam ediyorum. Böyle. Volkan da orada. <laughs> Aşağıda kalıpları çaktık. Yarın beton atacağız. Bugün hiç köpek aramadım. Bozo. Ne oldu oğlum? Oğlum sen ne yaptın? Ne haber? Bozo. Onu al şunu doldur gelsene suyu.
Hı.
Dur, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Oğlum şuna su koy gelsene köpeklere su verek ya. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Özledin mi beni? Özledin mi beni? Ha? Lelo. Lelo. Hı. Bozo. Arkadaşlar aşağıdaydık geldik. Bozo bizi özlemiş. Dur dur dur. Tamam dur tamam. Tamam Lelo. Tamam kızım. Tamam. Tamam. Tamam lan. Bırak kıskanıyor Bozo. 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 Şşş.
Abone olun.
Bozo.
Oy.
Gel, gel bak gel. Gel bak. Gel bak. Eşek oğlum. Gel bak. Gel bak. Gel bak. Bozo. <laughs> Tamam. Ha? Özledin mi sen beni? Ha? Bir gün görmeyince beş altı saat görmedi. Özledi beni. Aferin. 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 Evet değerli dostlar. Şöyle devam et. Ne haber?
İyi.
Ya İstanbul'dan misafir değerli dostlar. Aynen dakika süzülüyor böyle.
Öbürsü güne gidiyorum ama.
Ne zaman?
<laughs> Öbürsü gün.
Tamam.
Ya da Fatih.
Pati dayı sen ne yapıyorsun? Sen hiç bugün yanıma geldin mi? Kısa geldin.
Evet.
Ha?
Evet.
Evet, evet. Ha? Ha. Onu al.
Hadi hadi.
Susuz da herhalde. Ha.
Bozo. Bozo tüy döktü, kendine geldi. Ha dostlar.
Bu arada
Şöyle ha.
He?
TikTok videosu çektim Bozo'nun. Bekle, onları göstereceğim şimdi.
Ha. Evet dostlar, şöyle çıkalım. Dedik.
Efendim?
Ne oldu Karali? Ne makinası? Şarjı matkap mı? Burada. Ben dün Zafer amca ben aşağı indim, priz takıyordu ya. Priz takıyordu ya, ondan dolayı. Evet, şöyle çıkalım.
Baki dayı.
Abla. Bize yemek getirsene, ondan sonra aşağı ineceğiz. Şu inekleri ayrı yapacağız. Orayı kalıp çaktık ya.
Baki dayı. Ay.
Efendim.
Bozo'nun bir tane TikTok videosunu çektim.
Oğlum git otur ya oğlum sen.
Baki dayı. Bak Baki dayı.
Ha. Ha?
Dur bak.
Tamam bakacağım bakacağım biraz sonra dur.
<laughs> Baki dayı bakacağım yok bak.
Ama bakacağım, dur bir dakika.
<laughs>
Şu Karali şeyini vereyim. Şarjlı matkabını.
Ben götürürüm.
Tamam bulabilirsem. Bir dakika. <laughs> Evet ben evet evet buraya ışık taktım.
Ama onlara da göster videoyu.
İşte buranın üstünü yaptım. Böyle kümes, burada odunluk falan. Bak bunu ben unutmuşum. Hey, tamam bakacağım TikTok'una, dur. Gel. Evet arkadaşlar, çıkmışken şöyle. Bu da bu da misafirimiz yarın öbür gün gidiyor.
Ya sen gün kahve yapsın içerim.
<laughs> Niye öyle kötü kötü bakıyorsun?
He?
<laughs> Niye öyle kötü?
Kötüyüm ben. Niye kötü kötü bakıyorsun?
Öyle yan yan bakıyorsun bak. El salla.
Eliye, akraban değil misin?
<laughs> Öyleyim tabii ki de. Bu da ninemiz.
Nati Kati.
Evet. Hatun hala. El salla hala. Evet, evet köy kesitleri. Bu da Hasan dede. Üstad davulu üstad.
Evde. Orada.
Bak hele. Söktü mü davulu?
Biz gelmeyeceğiz.
Bak Allah seversen şu canlı yayında bana sorular sorma.
Canlı yayın değil ki bu. YouTube. <laughs> Yaptın mı?
Söktüm de onu bak yeğenim söktüm.
Yaptın mı amca?
Yok amcası.
Tamam akşam beni çağır, ben gelirim. Dün çok yorgundum ama.
Yapalım amcası, şimdi yapalım.
Ama şimdi geldim, karnım acıktı.
Üç gün oldu erteliyorsun.
Ha, kararım matkabı. Evet evet, Kararı burada, Kararı da son günlerini yaşıyor. <laughs> Son günlerini yaşıyor.
Bir hafta sonra beni bulamazsın.
Bu şapkası çok güzel olmuş. <laughs> Burada teyzem.
Böyle daha güzel. Ya bitirdiniz mi?
Kalıbı bitirdik ya. Çok uğraştık ya.
Kalıbı bitirdin, daha beton duruyor.
Nereye böyle kırdık da şeyleri.
Nerede gittin mi Erco?
Ha, yani geliyor zaten. Yani geliyor diyor, şu karnın işini halledeyim de.
Bu kitabı sikerim onu zaten bitirsin bu işi.
Bitir.
Bu kitapsızı başlarım onu. Vururum bu.
<laughs> Tamam.
Şey ya kalıplar çaktı, yarın beton alacağız hala. Evet değerli dostlar, şöyle de bıcırık ayağını kırmış. İşte buranın üzerine yaptım değerli dostlar. Değiştirdim. Ercan abi geldi karşı yan köyden. Onunla beraber yaptık. Şöyle bu altı kurtarıp burayı daha boşaltacağız falan. Daha çok işimiz var ama sonra. Bıcırık oğlum. Oğlum. Bu da değerli dostlar. Ayıya gitmişler bunlar. Öbür köpekle beraber. Ayağını kırmış, yamultmuş. Bakalım. Umut'un köpeği. <laughs> Bakacağım, bekle.
Videoma bakacak mısın?
Sen, ben senden şimdi ücret almam lazım. Sen benim köpeklerimi TikTok'a çektin mi? Ben onun karşılığını almam lazım.
Sebep?
Ama, ama ben o kadar mama alıyorum, onu alıyorum. Hem köpeklerim TikTok'ta benden izin almadan ne çekiyorsun?
E <laughs>
<laughs> Sen meşhur olacaksın diye şaka yapıyorum.
Bana ne ya? Ha.
Aa, Umut, Umutcan da geldi.
Hadi be.
Onurcan.
Belki de sen bakana bak.
Ha bakacağım da yayınladın mı? Etiketledin mi TikTok'unu?
Hayır.
Alo paşa.
Etiketle.
Etiketleyeceğim.
Alo.
Köpekler.
Alo.
Bekleyin.
Kangal. Kangal Bozo etiketle, evet değerli dostlar.
Hey hemen.
Böyle köy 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 kesitlerine devam edeceğiz değerli dostlar.
Ha burada da
Güzel bir teras oldu.
gel zaten.
Aşağıda öküz arabası var. Kaan arabası buraya koyacağım. Bir de el çevirme makinesi buraya koyacağım böyle. Evet değerli dostlar. Hayvanlarla da bitireceğiz.
Baki dayı seni de etiketleyeyim. İsmin neydi?
Gel abi hemen.
Davul lazım. İki, iki tarafa mı çekeceğiz?
Hı? İki tarafa çekmiyoruz. İki tane dol vardı bizde bakın.
Ha.
Yani sen unutuyorsun herhalde.
Şöyle deri çekiyoruz değerli dostlar. Yine geçen patlatmıştım ben. Yine onu ya tüylü hala üstünde var. Ha, şöyle.
Hiç,
Ha. Evet değerli dostlar. Şahin Üstad kurbanda aldı derileri temizledi. Üstad yine harikalar yaratmışsın. Üç gün uğraştı bunlarla değerli dostlar. Şöyle.
çok emek verdim ya.
Ha. Ben de her seferinde çağırıyor geldi. Ben de yoğundum. Gelemiyordum bir türlü. Şimdi yine yoğundum. Yoruldum değerli dostlar. Kaç saattir ışık.
Her seferinde kaçıyorum desene şuna ya.
<laughs> Kovil abi ne oldu? Ne oldu aşağıda köpekler? He. Evet değerli dostlar, şunu yapacağız işte. Sonra hayvanlara ineceğiz. Bugünkü vlogumuzu tamamlayacağız gerçekten. Aslında çok şey var çekilecek ama işte kısa kısa sizlere gösteriyorum. Değerli dostlar şöyle inekler geldi. Akşam hadi. Şöyle tek tek içeri alacağız.
Çünkü öbür tarafa kalıp çaktık. Bunu bırakayım geride. Bu sağ alacak olan diğer tarafa kalıp çaktığımız için böyle tek tek alıp alıp öbür tarafa atacağız. Su içsin de şunu bakayım. Şöyle geliyor. Şu an biraz uğraşacağız baya. Birkaç gün böyle sıkıntı çekeceğiz çünkü diğer tarafa işte gösterdik, tamirat vardı. Şöyle hayvanlarımız geldi. Ay. Çıt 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 çıt. Ha şunu önde götüreyim hemen. Hadi, hadi kızım, hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. Şöyle. Diğerleri de geride. Abla aç. Zinciri oradan getirsene zinciri. Orada asılı bir tane zincir getir. Şöyle. İçeri alalım. Şunu değerli dostlar, şunu hemen sağacağız. Zincirini bağlayacağım. Şöyle. Analar da burada. Ve devam edeceğiz değerli dostlar. Evet değerli dostlar, bunlar buraya alışkın olduğu için. Ama şu anda buraya alamam. İneği sadece alacağım. Danayı emzireceğim. Şşş. Hadi. Diğerlerini çevirmeden alacağım tekrar. Şöyle. Kızım salak salak iş yapmayın ya. Şöyle işte kalıpları çaktık. Şöyle göstereyim size şöyle. O yüzden biraz sıkıntı. Sırayla alacağız. Bunlar da buranın. Şöyle ineği de bağlayalım değerli dostlar. Gel kızım, geç kızım, geç. Onu da emzireyim. Bu salim yavruyu. Gel, gel. Öf, kimsesiz gel, öksüz. Abla dur. Şöyle. Heh. Ne oldu? Şeyi kopardı, bir dakika. Ablam sağıyor şu anda. Yavruyu sütten kestik bunlar. Abla dikkat et de ona. Biraz sağ sağ değerli dostlar salacağız. Şöyle. Diğerleri de kapıda bekliyor. Şu alacalar. Şöyle enişte de malı getirdi bugün. Şöyle. Evet değerli dostlar, danalar da içeride. E, bugünkü köy kesitimiz de böyleydi. Bu sağlayacak olanlar, bunlar bekliyor, sırayla içeri alıp koyacağız. Şöyle danayı da emsin. Böyle kalıp işte şey yaptı, tamirata devam ediyoruz. Burası bitiyor değerli dostlar. Bittiği zaman bir şuraya bir ton mail vereceğim şu yara. Su zaten buradan gidiyor, pis su. Öbür taraf kışın çok rezillik çektik gerçekten, yoktu. Burayı bu hale getirdik. Daha da düzelecek bakalım işte. Yavaş yavaş değerli dostlar. Yavaş yavaş hallediyoruz. İmkanlarımız da kısıtlı. Yani süreç hep aynı.
Ne yapacağımızı şaşırmışız. Yani gerçekten. Yani böyle yavaş yavaş yapıyoruz. Şöyle. Bugünkü vlogumuz da bu kadardı. Ee, sevgiyle kalın değerli dostlar. Bizleri takip eden herkese teşekkürler. Var olun diyoruz. Yüreğiniz her daim umut olsun. Hoşça kalın.